Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir oyun videosu çekiyoruz. Adı My Town diye hatırladığım kadarıyla. Bugün sizlerle biraz tanıtalım. Bu minikimiz Meryem. Bu Dilara. Babamız da var ama yedek görünsün. Sonra bu da babamız. Bunun erkeğin adı Can. Kızın adı Dilara. Küçük kızın. Ay. Kadının ismi şey, annelerimin ismi neydi? Buse. Babanın ismi de Volkan. Ee, en küçük kızının ise Meryem. Bunlarla bir hikaye çekiyoruz. Çocuklar arkadaşlarına gidecek. Arkadaşları ve oynayacak öyle öyle. O zaman sizi hiç bekletmeden iyi seyirler. Canım, ben işe gidiyorum. Tamam hayatım, bay bay. Bu arada arkadaşlar biraz bölüyorum. Babamız hastanede çalışıyor. Annemiz okulda müdür. Küçük kızımıza da kim bakıyor derseniz bakıcı bakıyor arkadaşlar. Devam edelim. Canım ben çıkıyorum. Ay. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar babamız işe gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Yok şu an. Ay çocuklar birazdan arkadaşlarına gidecekler. Çocuklar bugün benim çok işim var. Ya anne bırak, zaten bugün cumartesi. Yarın yaparsın. Of çocuklar tamam. Çocuklar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Anne neymiş neymiş ney neymiş? Mine ve Ali'lere ve Selin'lere gidelim mi? <gasps> Evet.
Evet. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çünkü neden derseniz. Öbür oyunumdan makyajlar kalmış. Onu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar makyajlarını çıkardım. Şimdi de arkadaşlarını gitsin. Çocuklar hadi mutlu olmayı bırakın. Normal suratlı olun. Hmm. Hello. Hello. Üzgün mü surat olalım? Çocuklar sakın. Arkadaşlar bir dakika, ben annemin eline vermem lazım. Hayır tamam. Çıkalım gidelim. Arabamızda çok yer olmadığı için çocuklar mecbur biriniz arkaya öne binmesi lazım. Anne ben binerim. Tamam. Arabamızı. Babam neyle gitti? Babam taksiyle gitti canım. Peki. Gel önce sen bir. Ben biraz telefonu ay. Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar şimdi reklam çıkmıştı. Çok özür dilerim. Dur. Meryem nerede? Kalmış burada bebeğim. Şimdi de binelim. Gidelim. Çocuklar arkadaşlarımıza gidiyoruz. Nerede onun? Heh. Arkadaşlar geliyorlar ve geldiler. Bir dakika. Oğlum ben geçeyim. Çekil. Ay. Ay çekil oğlum.
Oyunu beğendiniz mi? Sene. Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi aldım. Nokta oyunu beğendi. Beğendiniz mi? <gasps> Zile basıyorum. Başlattığımızı. Ha tamam. Arkadaşlar ben aileleri alacağım, geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hem anne yok alamadım çünkü. Hem de çocuk erkek, bir dahakine kız yapmaya çalışacağım. Dakika olur mu diye bakayım. Aa, hikayemi biraz değiştireceğim. Çünkü anneleri yok olacak. Bizimkilerini bırakacak maalesef. Ya abi bırak bırak. Ay. Şükür be bıraktı. Zizon. Hadi anne bizi bırak, biz gideceğiz. Öbür kardeşim nerede? Anne burada. Hı. Anne ablam. Hı. Gel. Kanka sözleştirmiş gibi. Kanka. Ay heyecandan. Biz yemek yapmayı öğrendik. Biliyor musun? <gasps> Ya biz de biliyoruz canım. Annem bizi üç, iki, bir saat sonra alacak zaten. Of! Ne güzel eğlenecektik. Annem de bizim iki saate gelecek. Tamam siz yalnız. Aa! Arkadaşlar bu oğlanı kız sayar mısınız? Lütfen. Aa, şöyle merhaba. Tamam. Konkom. Biz biraz odana çıkalım bence. Tamam. Şurada. Vay. Lan ne güzelmiş. Gel konko. Senin odan ne güzel. Burada kalmaya izin verse annem çok güzel olur. Evet, bir neler yaparız.
Bizim em, Dilara'nın odasında da var bilgisayar. Ha öyle mi? Evet. Ben burada ya da buradayım. Ne güzel hayat. Kanka. Ay. Kanka bak, burası da benim odam, güzel mi? Çok güzel. Ama oyuncak yok. Evet, evet maalesef. Yeni taşındık ya, annem alacak bol bol. Ama ama ben, ben sana hediye edebilirim annem oradan. Gerçekten. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Rica ederim tabii. Kardeşlerimiz. Arkadaşlar gelmiş. Anneleri de o zaman gel gelecek. Anneleri var mı? Ay çok mutluyum şu an. Anneleri de var arkadaşlar. Süper. Biz konu değiştirdik. Yine aynı ama bir saat kalacak. Yine reklamdan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir ödül alınca bir de alamıyor musun? Kalan süreye bekleyeceğim. Biraz oynayacağım. Sonra anneleri de gelmiş gibi yapacağım. Daha iyi olur. Abla, abla. Ay kardeşim canım benim. Biz abimleri sevmeyiz. Seni seveyiz. Sizi. Ay benim güzel, kibar kardeşim. Hep ablanızı sevin. Oldum, oldu, oldu. Çok mutluyum. Kanka hadi. Ya ben de kanka. Annem mi? Annemler de birazdan yine bir kahve keyfi yaparlar. Evet. Bizim de köpeğimiz var. Bildiğiniz üzere bizim de kedimiz. Dersene pamuk. Pamuk. Pamuk işte ne güzel atmış kanka. Evet, çok güzel.
Kanka bir şey çok merak ediyorum. Arkadaşlar. Neyi kanka söyle? Ee, sizin neden benzemiyorsunuz? Ya kanka ne bileyim. Anladım. Bir günde bizim eve gelin. Pamuk. Abini sana da geçen gelmiştim ya. Bir yıl oldu. Nasıl tanıyor ki? Hı? Ay, oyuna bak. Annem benim biraz tanımam geliyor kanka. Öyle mi? Arkadaşlar bir saat sonra. Bir saat sonra. Geleyim. Zile basayım. Çocuklar da gelsin. Of anne ya tahmin etmiştik diyeceğim. Arkadaşlar. Heh. Ve bebek.
Aman neyse. Of! Çocuklar hadi gidiyoruz. Of anne, of anne ya. Tahmin etmiştik zaten. Görüşürüz kanka. Evde senin hesabını soracağız anne. Fırına gidiyoruz. Mağazalara gidiyoruz çocuklar. Oradan ekmek, dondurma yiyip ya da ekmek. Ekmek alalım. Benim dondurma hava falan kalmadı. Benim de. Küçük küçük. Havası kalmamış. Nasıl kalmış? Havasız mı kalmış? Anne dalga geçme lütfen. Lütfen anne. Ay sizin havanızı yerim çocuklar. Anne regülasyonu aç gidelim doğru düz. Tamam. Her şeyi de size mi soracağız? Nerede? Regülasyondan bulamıyorum. Nerede var? Nerede yok. Hatta var mı? Hatta da yok. Heh. Doğru mu acaba arkadaşlar? Bakalım. Arkadaşlar dur. Doğru doğru. Çocuklar siz gelin. Arkamdan gelin, arkamdan. Geldik anne. Bize öncelikle diş fırçası çok lazım çocuklar. Yok kızım bindirmeyeceğim. Şimdi.
Aa, bir şey fark ettim. Arkadaşlar My Plan Plus'la e, şeyin kopyası. E, My Twin. Neyse arkadaşlar. Evde başka havlu kağıt ne olur ne olmazdı. Gerçekten kopyası. Ne olur ne olmazdı. Alalım havlu kağıt. İki tane alalım, ne olur ne olmaz. Su bunlar. Hepsini alacağım. Ve pembeyi ben çok seviyorum. Tane de bundan alalım. Yeter. Bir şey yazıyordu. Arkadaşlar dükkan ay. Dükkan sahibi olmadığı için ee, bugün yokuz. Hiç, o yüzden parasız verebiliriz. <gasps> Ne şans. Hem ben unutmuşum. Para almayı. Ne şans gerçekten. Bugün tatil günündeyim. Dokuz ay. Kötü oldu biraz. Poşet alacağız. Ay, bir dakika. Ay. O zaman evlerinde görüşürüz. Arkadaşlar yanlışlıkla. Ay, görüşürüz. Arkadaşlar ben öbür bir dahaki videoma kadar bu malzemeleri yerleştireyim. Videomu sevdiyseniz kan videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bay bay demeden önce arkadaşlar bu video oyun videolarımda yüzümü göstermeyeceğim.
Yeniden kapanış yapalım. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı. Hayır, olmadı arkadaşlar. Ben de bir şey beğenemiyorum. Kanala abone olmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.